Düzce Gençlik ve Spor Müdürlüğü Gençlik Merkezi tarafından Kütüphanesiz Köy Okulu Kalmasın projesi başlattı. Proje çerçevesinde gençlere yönelik konser düzenlendi. Konserin biletleri ise kitap olarak belirlendi. 18 Temmuz Spor Salonu'nda düzenlenen konseri izlemek isteyen gençler önce bağış kutusuna kitap bıraktı, sonra konser alanına girdi. Konserde yerel sanatçılar Yavuz Bayraktutar, Seyfi Demir, Cihat Kutlu ve Kayıp Nesil, Düşten grupları ile DJ Serkan sahne aldı. Yapılan etkinliğin kitaba ihtiyacı olanların ihtiyacını gidermeye yönelik olmasından dolayı faydalı olduğunu dile getiren Düzce Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü öğrencisi Elif Irgali şöyle konuştu.
Beyler mavi koltuklara geçelim.
Merhaba, merhaba abi.
Ne oldu? Kübra Hocam.
Neyse çıkışta alırız onu.
Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı, projenin gönüllü gençler tarafından hayata geçirildiğini belirterek şu ifadelerde bulundu.